Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Sivas bavulumda hangi eşyaları olduğuna bakacağız. İlk önce şortlarımı koyuyorum. Yani Sivas'ın iklimi hem hem sıcak hem de soğuk bir iklime olduğundan dolayı hem yazlık hem de kışlık eşyalarınızı koymanız gerekiyor. Şunları koyayım hemen. Şimdi. Tamam. Şimdi. Ee, şu ee, evet. Şimdi şu pijamamı da koyuyorum. Evet, Şimdi uzun pijama. Ee hem kışlık hem de yazlık götürmeniz gerekiyor dedi. Yani hem soğuk oluyor hem de sıcak. O zaman kısa ve uzun götürmeniz daha iyi olur. Sadece kütüphane olsun. Koydum. Şöyle koydum. Sonra katladım. Evet. Şöyle bıraktım. Bu videonun part 2 ve part 3 bölümleri de gelecek. Onlar haftaya geleler. koydum koydum ha Şimdi adetler şu kısma gidecek ne koydum şuraya koydum şurada, şurada kastım bence kaç tane adet varmış birazcık fazla tutarmış. Ha? Şey tam. şimdi, şimdi da sıra. Ama yani, hemen katlıyorum. Ve yerine koyuyorum. Şimdi, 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 Öğreniyorsa birazcık daha makul Şöyle. Şöyle. Bu. Şöyle.

Şimdi kat Şöyle katlayın. böyle katlıyoruz. Ha, Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu koydum. Bu kadar. Bu koydum. Bu kadar. Bu kadar. Şöyle koyup şöyle kapıyoruz. Bunu kaldırabilirsiniz zaten bu biraz şey katlanmış. Biz de bunu sadece ikiye katlıyoruz. Şu kırmızı, Şöyle, şöyle içeri kırmızı, Evet. Bir kat bir koyalım. Dur. Evet, doğmaya başladı. Şimdi şu an koyup Şimdi eşofmanları kattı. Çok tepkili kattı. Şöyle Tamamdır. Burada yer az var. Koyayım şöyle. hemen yerleştirdim. Bu benim değil. değil. Ne? Yani benim. Neden buraya var falan diyorsanız, yani orada havuzda falan girmek gerekir diye. Yani ne de koyayım. Sonra bunu olaraklerimiz var. Bunları şu boş babamız bitti. Şimdi kapatmadan